Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda 9 Haziran 2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanan bazı alacakların yeniden yapılandırılması konusunu ele alıyoruz. Yani 7326 sayılı kanunu. Evet arkadaşlar, tekrar konuya dönersek 7326 sayılı kanun neyi içeriyor? İçinde neler var? Bununla bahsedeceğim ben. 7326 sayılı kanun okuyan arkadaşlarımız vardır. Bu konuyu ele alıp almama konusunda çok düşündüm esasında. Neden diyeceksiniz? Her 2-3 yılda bir buna benzer kanunlar çıktı arkadaşlar. Bunlar nelerdir? İşte 2011 yılında çıkan 6111 sayılı kanun, sonrasında 6736 sayılı kanun, sonrasında 7020 sayılı kanun, ondan sonra 7143 sayılı kanun ve Kasım ayında 2020 yılının 7256 sayılı kanundan sonra 7326 sayılı kanun çıktı. Yani bunların hepsinde kimisinde yapılandırma var, kimisinde matrah artırımı var. Buna da halk arasında ne diyoruz? İşte vergi affı diyoruz. Ne bileyim yapılandırma diyoruz. Devlete göre bürokrasi, devlete veya bizim gibi bu işin erbabı olanlar yapılandırma diyorlar. Yani devletin iyi niyetli mükelleflere vermiş olduğu bir fırsat. Çünkü insanlar zorda olabilir, yatıramaz. Bunlara çözüm odaklı olmak anlamında devlet bir zeytin dalı uzatıyor ve insanlar da buna tabii mümkün oldukça itibar ederek, güvenerek, ödeme politikalarına bakarak kendine uygun bir şekilde bu sisteme girmeye çalışıyor. Tabii devlet dediğimizde her zaman şefkatini vatandaşlarına göstermesi gerekiyor ki ve yapıyorlar da. Ha bunda diyeceksiniz ki ödeyenler suçlanıyor mu? Hayır, onlara da şimdi devlet eskiden öyleydi ama şimdi vergisini düzenli ödeyenlere %5 indirim var arkadaşlar. Kurumlar vergisi ve gelir vergisinde. Artı SGK'da da SGK'sını düzgün ödeyenlere %5 var. Ya bir nebze de olsa artık her iki tarafında gönlü olsun anlamında, birbirlerine suçlamasınlar anlamında böyle bir devlet çözüm yoluna gitti. Yani bu 7326 sayılı kanun dediğimiz gibi kimine göre af, kimine göre yapılandırma, kimine göre taksitlendirme, kimine göre geçmişin sigortası adı altında bir torba kanun çıkıyor. Bu torba kanunun içine bir sürü kanunlar, yapılacak kanunların dışında işte matrah artırımıdır, vergi yapılandırması, vergi SGK yapılandırmaları hep bunun içine dahil ediliyor. Şimdi ben videoya uzunca bir ara verdim. Daha doğrusu yaz döneminden dolayı bir de bir hayır işimiz olmuştu ondan dolayı. Eylül'den sonra işte böyle spesifik konular çıktıkça ele almaya çalışıyorum. 7326'yı sayılı kanunu ele almamamın sebebi baktığımda bu sürede bir sürü paylaşımlar var. Sağ olsunlar. Çoğu meslektaşım veya meslekten olmayan arkadaşım Bunu görev addederek sağ olsun herkese daha doğrusu bu paylaşımı yapmışlar. Zaten onlar da benim gibi bunu bütün vatandaşları bilgilendirmek, ya kamusal bir hizmet yapıyorlar esasında. Bundan benim de bir beklentim yok. Onların da çoğu arkadaşımda bir beklentisi olduğunu zannetmiyorum. Yeter ki bilinçli vatandaş, bilinçli mükellef olması anlamında herkes taşın altına elini uzatıyor. Ben de bunlardan yanayım ve arkadaşlar paylaşım yaptığı için ben girmedim. Ancak bununla alakalı bana o kadar baskı geldi ki hocam nerede video, nerede video bununla alakalı dediler. Esasında normalinde son müracaat tarihi 31 Ağustos 2021'di arkadaşlar. Ben artık dayanamadım. Süre uzayınca 30 Eylül 2021 tarihine ben de bir ucundan gireyim ki dedim, yani beni de takip eden sevgili dostlar, arkadaşlar baksınlar, soruları varsa videonun ekine yazsınlar, ben de yardımcı olayım. Bir şöyle bir şey hoşuma gidiyor. Şimdi ben bir video hazırlamışım. Oraya videoyu izleyen arkadaşların kafasına takılan veya videoda bulamadığı soruların cevabını hemen videonun altına soru olarak bıraktıklarında ben o an bakamadığım veya meşgul olduğum zaman <laughs> bir başka arkadaşımız ona cevap veriyor ve çok hoşuma gidiyor. Yani esasında anonim halinde burada yanlış bilgi veren arkadaşları ben düzeltiyorum ama yine de bir burada çoğu %90'ı doğru cevaplar veriyorlar ve video izlemiş oluyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Ancak videoyu izlemeden direkt soru soran arkadaşlar var. Ya arkadaşlarım izleyin çünkü buna bir emek var. Tamam. Biz bir eskiden şimdi Haziran'da okullar kapandı. Şimdi Eylül'ün 15'inden sonra tekrar açılacak. Hadi o normal akşama kadar ders veriyoruz. Akşamdan o sıcağı terimiz soğumadan video çekiyorum diyoruz ama bunun da bir emeği var yani. Sonuçta videoyu bir izleyin, zaten çok uzun bir Türk filmi çevirmiyoruz. O 10 dakika 15 dakika bir video. Bir zaman ayırın yani, bir yemeğinizden kısın, ne bileyim telefonunuzdan kısın, bir izleyin, altını okuyun arkadaşlar. Hep videoların altına videolara. Çünkü bana soracakları soruyu sorsunlar videonun altına ki sizler de oradan aradığınız cevapları bulabilirsiniz. Neyse, biraz ara verdikten sonra benim de herhalde çenem düştü ama biraz da bunu sizin artık alçak gönlünüze güveniyorum. Umarım kızmamıştırsınız. Konumuza dönersek arkadaşlar, 7326 sayılı kanun biraz önceki sıraladığım gibi işte 6111 sayılı, 7020, 7143, 6736 sayılı kanunlar gibi, 7256 sayılı kanunlar gibi öncelikle geriye dönük borçlarımızı devlet diyor ki gel taksitlendir ve barışalım diyor ve bunu da 2 aylık periyotlarda ödeyin gibi bir yapılandırma arkadaşlar.
7326 sayılı kanun 2020 yılında çıktı ama çok insanları tatmin etmedi. Nedir? Birincisi pandemiden çıkmışlar, bütün borçlar birikmiş, kiraları falan. Ondan dolayı insanları tatmin etmediği için, bir de geriye dönük matrah artırımı çıkmadığı için sanki eksik doğmuş bir kanun gibi. Bu da kamu otoritesinin dikkatini çektiği için 7326 sayılı kanunu yürürlüğe soktu. İşte resmi gazetede dediğim gibi Haziran ayında yayınlandı. Bu kanun neyi kapsıyor arkadaşlar? Bu kanun devlete olan borçlarınızı, maliye yani vergi dairesi olan borçlarınızı, sosyal güvenlik olan güvenlik kurumuna olan borçlarınızı, Bağkur'a, işte SGK'ya çalışan personellerinizin borçlarından bahsediyorum. Artı işte belediyelere olan borçlarınızı, odalara olan borçlarınızı, avukatsanız baroya olan borçlarınızı, doktorsanız tabipler olan, odasına olan borçlarınızı, mali müşavirseniz mali müşavirler odasına borçlarınızı gibi bu borçlarınızı 31 Ağustos'a kadar yapılandırıyordunuz arkadaşlar. Bu 30 Eylül'e çekildi, uzadı. Burada neye dikkat etmek gerekiyor? 30 Nisan 2021 tarihinden önce tahakkuk etmiş borçları siz bu kanuna yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yani 31 Mart'ta diyebilirsiniz bunu. Yani müracaat tarihi 30 Nisan ve öncesi tahakkuk etmesi gerekli dediği için, örneğin SGK Nisan ayına ait, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait Nisan dönemi primi bu kapsama dahil değil arkadaşlar. Mart ayı, yani 2021 Mart SGK'sını 30 Nisan'a kadar ödediğiniz için ancak bu kanuna tabi. Yani ne demek istiyor? 30 Nisan 2021 tarihinde tahakkuk etmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu tabii ben bunu kısa videoda hepsine giremeyeceğim. Ben kısa kısa özetini anlatacağım. Nedir? İşte maliyeyi anlattık. Maliyedeki bütün borçlarınızı bu kapsama dahil edebiliyorsunuz. İşte cezaların %50'si siliniyor. Eğer tahakkuk etmemiş bir cezanız varsa, örneğin bir B formunu vermediniz geçmişte, siz onu beklettiniz. Bu kanun çıktı, 7326 sayılı kanuna yararlandınız. Önce %50'ye düşüyor arkadaşlar. Ödeme esnasında tekrar bir indirim daha oluyor. Eğer indirim olmazsa ilgili memurla görüşerek indirimi sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu'nda da idari para cezalarının %50'si ödeme esnasında bunda da ödeme oluyor arkadaşlar. Yani indirim oluyor. Bunlara da dikkat edin.
Kısaca vergi ve SGK'ya dediğimizde 30 Nisan ve öncesi tahakkuk etmiş normal güncel borçlarınızı yapılandırıyorsunuz. İlk taksit maliye açısından 31 Ekim 2021 tarihi, SGK açısından da 30 Kasım 2021 tarihine kadar ilk taksit ödemesini yapabiliyorsunuz. Müracaatlarda 30 Eylül 2021 tarihine kadar arkadaşlar müracaat ediyorsunuz. Bu vergi boyutu. SGK boyutunda da işte idare para cezalarınız, güncel borçlarınız, Bağkur primlerinizi 30 Nisan'a kadar müracaat ederseniz arkadaşlar, 30 Nisan itibariyle bu tahakkuk eden borçlarınızı 30 Eylül'e kadar müracaat ederseniz arkadaşlar bu kanundan yararlanabiliyorsunuz. İşte 6 aydan 18 aya kadar taksitten yararlanarak 2 ayda bir SGK, 2 ayda bir maliye denk gelmiş oluyor. Bu da nedir? Her bir ay SGK, bir ay maliye ödemiş oluyorsunuz. Bunun dışında 4458 sayılı Gümrük Kanunu'na ilgili cezalarınız veya ne bileyim tahakkuk esasına özgü gümrük verginizi ödemediyseniz dilekçeyle bunu ödeyebilirsiniz. Onun dışında ben kısa kısa notlar almıştım arkadaşlar. Genel sağlık sigortası, mesela bir yerde çalışmıyorsanız, 18 yaşından büyükseniz arkadaşlar ve okumuyorsanız, 25 yaşını da geçtiyseniz, yani 18 yaşından itibaren okumuyorsanız genel sağlık sigortasına tabisiniz. Ama okuyup da 25 yaşını geçtiyseniz artık siz de her ne kadar okusanız da bir genel sağlık sigortasına tabisiniz arkadaşlar. Prim borçları birikenler E-Devlet'ten baksınlar. Bunlarla alakalı da 31 Aralık 2021 tarihine kadar müracaat ederek tamamını ödediklerinde bunlarda da peşinde %90'a varan indirimler var arkadaşlar. Aynı şekilde bütün borçlarınızı vergi ve SGK'dan bahsedeyim. Diğer bütün borçlarınızda hepsinin kendine özgü yapılandırma, ödeme şartları var. Ben vergi ve SGK çok yoğunlukta olduğu için bunu ele almak istedim. Biraz önce bahsettiğim gibi 6 taksitle 10'a 18 taksitle kadar ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Peşini seçerseniz, peşin ödemeyi seçerseniz arkadaşlar, tefe tüfe oranına göre, yani eski cezalar 6183 sayılı kanuna göre hesaplanan cezaların tamamı kaldırılıyor. Tefe tüfe oranına göre hesaplama yapılıyor. Çıkan tefe tüfe oranına göre de yapılan hesaplamada siz peşini seçip eğer bir taksit, yani 30 Ekim'e kadar, 31 Ekim'e kadar öderseniz maliye açısından verginizin tamamını, borcunuzun %90'ını siliyor arkadaşlar. Biriken tefe tüfe oranını %10'unu yatırıyorsunuz. Güzel bir indirim. Bu son iki çıkan 7256 ve 7326 sayılı kanunlarda bu var. Diğer kanunlarda buna yakındı ama bu kadar değildi.
Eğer iki taksit öderseniz tefettüfü oranını da %50 indirim yapıyor arkadaşlar. Bu da büyük bir avantaj. Ha, siz 18 ay taksidi seçtiniz. İlk taksitte dediniz ki ben bunu peşin ödeyeceğim. Çünkü bayağı bir indirim var diyorsunuz. Bunu da gidip öne çekebilirsiniz arkadaşlar. Birinci, ikinci taksitlerde böyle bir hakkınız var. Ondan sonraki taksitlerde normal rutine ödemeye devam ediyorsunuz. Erken ödeme indirimimiz var arkadaşlar. Örneğin sizin 18 ay taksitiniz var ama gittiniz herhangi bir taksidin olduğunu, mesela birinci taksit ödediniz, ikinci taksit ödediniz, üçüncü takside geldiniz ama daha önünüzde 2 aylık bir süre var. O süreyi beklemeyip eğer ikinci takside devam eden birkaç gün içinde yatırırsanız o kullanmadığınız süre kadar, yani 2 aylık süre kadar ki indiriminizi ödeme yaparken görebilirsiniz. Bunu çoğu arkadaşlarımız bilmiyor. Gidiyor telefon faturası gibi son ödeme tarihinde ödemeye çalışıyorlar. Böyle değil arkadaşlar. Banka kredisinde de kullandığınız krediyi, gerçi bankalar iki taksitten fazla ödettirmiyor. O taksitleri bile erken ödediğinizde faiz indirimi alırsınız. Burada da erken ödediğinizde her taksidi ödediğiniz kadar indirim alabilirsiniz. Yani bu da nedir? O an imkanınız yoktur ama imkanınız olduğunda hemen internetten oturup ödeme yaptığınızda indirimi göreceksiniz arkadaşlar. Bu ya çok detayı var bunun. Videonun altına takıldığınızda sorarsanız yine cevaplarım. Aklıma geldikçe şu an anonim halde böyle seride konuşmaya çalışıyorum. Yani çok vaktinizi almamak anlamında. Çünkü baktım 15 dakika yakın olmuş. Hem sizi yormayayım hem de bu konuda yanlış bilgi vermeyeyim arkadaşlar. Ha, bunlardan nelere yararlanabilirsiniz? Arkadaşlar diyebilirsiniz ki biz daha önceki çıkan kanunlardan yararlanırız. Hangisi örneğin 6111 sayılı kanun, 7326 sayılı kanun, 7020 sayılı kanun, 7123 sayılı kanun, 7256 ve işte ondan önceki kanunlardan yararlandık diyebilirsiniz. Ve burada taksit yaptık ve ödüyoruz şu an dediğinizde şöyle 6111 sayılı kanuna bir borç kalmamıştır. Ya da kaldıysa da ödemediğiniz için bozulmuştur. Aynı şekilde 6736'da da bozulmuş olabilir. Çünkü ödeme süreleri bitti. 7020 sayılı kanun SGK'da herhalde son taksit kaldı veya bitmiş olabilir. Bakmam lazım ama veya siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. 7143 sayılı kanunda da aynı şekilde. Yani eğer ödemelerinizi devam ediyorsa 7020 sayılı kanunla 7143 sayılı kanunlarda ödemeleriniz devam ediyorsa arkadaşlar düzenli bir şekilde bu kanuna yararlanamıyorsunuz. Yani ben onu bozayım bundan yararlanayım bu şekilde yok. Yani 7256 sayılı kanundan önce, yani 2020 yılındaki çıkan kanundan önceki kanunlarda yapılan yapılandırmalardan yararlanamıyorsunuz. Çünkü bozulmuştur ya da ödemesi devam ediyordur son taksitte kaldığı için.
Ancak 2020 yılında çıkan 7256 sayılı kanun ödemesine devam etseniz dahi taksitleriniz düzgün bir şekilde bu kanundan yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. O yatırdıklarınız çöp olmuyor. Yatırdığınız kalan taksitlerin bu sefer yapılandırılması 7326'ya göre yapılıyor ve çok bir kaybınız olmuyor. Bence de yapılandırma bu 7326'dan yararlanma hakkınız varken yararlanın. Çünkü iki tane taksit yapmaktansa tek taksitiniz olur, artı daha ekonomik olabileceğini düşünüyorum. İkisini bir değerlendirin arkadaşlar. Ona göre yapın. Şimdi yani bahsedeceğim bunlar. Bundan sonraki videomda biraz matrah artırımından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi vergi boyutunu anlattık. Bazıları diyebilir ki benim vergi borcum var, SGK borcum var, videonun tamamını izlemeyeyim diyebilir. Onlar için vergi, yani daha doğrusu mükelleflerin sigortası olarak düşündüğüm ben matrah artırımından bahsetmek istiyorum. Bu video biraz tabana inmiş. Yani herkesin yararlanabileceği vergilerle alakalı bir yapılandırma. Sizin bütün kurum ve kuruluşlar olan borçlarınız, yani su bile olsa buna müracaat edip 30 Eylül'e kadar yapılandırma hakkını kullanabilirsiniz. Gümrük İdaresi'ne olan borçlarınıza yararlanıp kullanabilirsiniz. Aynı şekilde vergi ve SGK'dan bahsettim. Ve burada kredi kartıyla taksitlerinizi ödeyebilirsiniz arkadaşlar. İnteraktif vergi dairesine e-devletinizde girdiğinizde burada ödemeler yapabilirsiniz. Taksitlerimizi biz bu taksitleri nereden yapabiliriz dediğinizde ilgili vergi dairesine gitmenize gerek yok arkadaşlar. İnteraktif vergi dairesine girip burada şifreniz de yoksa e-devlet şifrenizle girip buradan taksitlendirme yapabilirsiniz. Vergi ve SGK'larınız için, Bağkur'unuz için daha doğrusu. Ama işverensiniz, iş yerinizi kapattınız. Sizin şifreniz kapandıysa kuruma gidip taksitlendirme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer şifreniz kapalıysa, sade SGK için söylüyorum. Vergi dairesini kapatsanız dahi vergi dairesine gitmenize gerek yok. İnteraktif vergi dairesinde taksitlendirme yapabilirsiniz. Yani şöyle söylemeye çalışıyorum. Kurumlar arasında eleştiri yapmadan geçemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu işin içindeyim. Böyle de bir hakkımın olduğunu düşünüyorum. Maliye Bakanlığı güzel sistemler kurarken mesela kapatsanız bile daireye gitmeden çözüm üretebiliyorsunuz. Oturduğunuz yerden. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu herhalde yazılımcı firmaları başka ki 3-4 tane yazılımcı ile mi anlaşıyorlar nedir? Biri siteye girerken böyle 3-4 kanaldan zoraki giriyorsunuz. Her yere farklı şifre istiyor. Ne bileyim mükellef kapatıp gitmiş. İlla benim ayağıma gelip buradan dilekçe vereceksiniz diyor. Gerek yok. Zaten adamın şifresi var. Girsin yapsın oradan.
Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Dediğimiz gibi bu borçlarınızı sistemden yatırabilirsiniz. Yani internetten yatırabilirsiniz. Bir de benim bir videom vardı. 6183 sayılı amme alacakları tahsil usulü hakkındaki kanunla ilgili yapılandırma yaptıysanız arkadaşlar, bu yapılandırmayı da bozarak 7326 sayılı kanundan yararlanıp 30 Eylül'e kadar müracaat ettiğinizde, müracaat ederken de zaten ekranda çıkar. 6183 sayılı kanundan yararlanmak istiyor musunuz veya 7256 sayılı kanundan yararlanmak istiyor musunuz dediğinde otomatikmen işaretleyip bu yapılandırmadan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yine takıldığınız konular olursa videonun altına ekleme yaparsınız, notlarınızı düşersiniz, sorularınızı korsunuz. Ben oradan size kısa zamanda dönmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani inanın böyle ben o notu görüp, yani orada bir soruyu görüp cevap vermediğimde etrafımdaki insanlar <laughs> sizden önce beni uyarıyor. Hocam niye cevap vermediniz falan gibi. Ben de bakıyorum zaten kırmızı bir renk oluyor. Oradan hemen gidip cevap veriyorum. Demek istediğim 7326 sayılı kanuna ilişkin vergi ve SGK veya diğer kurum ve kuruluşta olan borçlarla ilgili 30 Nisan'a kadar olan 30 Nisan ve öncesi tahakkuk etmiş, yani kesinleşmiş borçlarınızı 30 Eylül'e kadar müracaat ettiğinizde 6 aydan 18 aya kadar yapılandırılabilirsiniz, yani taksitlendirebilirsiniz. Ödeme şekillerinde internet vergi dairesinden ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Olan borçlarınızı tekrar söylüyorum. İlla gününü beklemeyin. Gününde yani gününden önce ödediğinizde indirim alabilirsiniz. Peşin yani defaten seçtiğinizde yani hesaplanan tefe tüfe gecikme faizinin %90'ı siliniyor arkadaşlar. Vergi ve idare para cezalarınızın işte önce %50'si ödeme esnasında tekrar indirim yapılıyor. Bundan sonraki videomda da yine aynı yasanın 7326 sayılı kanunun matrah artırımı ile alakalı, yani mükelleflerin geriye dönük sigortası olan matrah artırımından bahsedeceğim. Tekrar söylüyorum. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim almak istiyorsanız. Yok ben sorum cevabını aldım. Abone de olmak istemiyorum. Bundan sonra da bir hayatımda bir sıkıntı olmuyor. Ne bileyim hayatımı gelişigüzel yaşıyorum diyorsanız abone olmayabilirsiniz. Yani bunun bir zorlaması yok, bir ücreti yok. Ama abone olursanız her paylaştığım video size link olarak gelir. İzlersiniz, bir bilgi edinirsiniz. Hayata bilinçli bakmak hakikaten çok güzel. Biz de bunu şu an bilgiye aç öğrencilere biz gözlerine baktığımızda pırıl pırıl görebiliyoruz. Şimdi siz bizi görebiliyorsunuz ama biz sizi göremiyoruz, ama bilgiye aç olan insanlara da bir şekilde biz ulaşmaya çalışıyoruz. Bunun bir bedeli yok. Karar sizin. Abone olmanızı öneririm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın.